Kültürel dostluğun bir devamı, işareti olarak burada tekrar sergileniyor. Bu mekanı açan çok sevgili Ahmet Şahin'e ve bu serginin burada gerçekleşmesinde katkılarını sunan İtalyan Büyükelçiliğine ve desteklerini daha önceki sergi
Sanatsever dostlar, hoş geldiniz. Bu güzel sergi için İtalyan Büyükelçiliğine, kuratörlüğünü yapan değerli dost Erkan Hocama çok teşekkür ediyorum. Umarım ileriki günlerde zaman içinde tekrar tekrar bir araya geleceğiz farklı sergilerde. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sono contento di essere qua stasera perché forse questa è una delle prime uscite pubbliche del 2023 ed è bello che lo facciamo con l'arte, con la cultura e soprattutto con l'arte e la cultura che coinvolge i giovani.
2023 yılının ilk etkinliklerinden biri olduğu için özellikle mutluyum, burada olmaktan mutluyum ve bu ilk etkinliklerinden biri özellikle kültür, sanat ve gençlerle birlikte düzenlemek özellikle güzeldir ve bunun için mutluyum.
Ringrazio anch'io, ovviamente ringrazio tutti, dalla proprietà alla galleria, a chi ci sta ospitando, allo sforzo che è stato fatto dall'Italia, dall'Accademia di Belle Arti a Firenze, qui abbiamo con noi il professor Rocca, al professor Fatih Mika che ha il merito di guidare questi giovani nella splendida arte dell'incisione.
Ve herkes, katkıda bulunan herkese özellikle teşekkür etmek istiyorum. Ev sahipliği yapan organizasyon, galeri kendisi, Floransa Güzel Sanatlar Akademisi ki Güzel Sanatlar Akademisi'nden Profesör Rocca bu akşam bizimle birlikte ve özellikle Profesör Fatih Mika'yı teşekkür etmek istiyorum.
Soprattutto è una gioia ritrovarmi questa sera di nuovo con l'amico vice ministro Demircan.
Ve özellikle tekrardan dostum Başkan Yardımcısı Sayın Demircan'la tekrardan bir araya gelmemiz de özellikle keyiflidir.
Un amico dell'Italia, ma perché sa che l'Italia è amica della Turchia.
Kendisi bir İtalyan dostu. Çünkü İtalya'da Türkiye'nin dostu olduğunu iyi bilir.
Vivo è il ricordo che ho dell'apertura, dell'inaugurazione che abbiamo fatto insieme, credo fosse il 1° luglio, per il Festival della Letteratura di Istanbul nei locali di Palazzo di Venezia.
Birlikte Venedik Sarayı'nda İstanbul Edebiyat Festivali'nin sanırım 1 Temmuz tarihindeydi birlikte yaptığımız açılışını hatırlıyorum.
E lo ringrazio in particolare perché ogni volta che ci vediamo mettiamo in cantiere qualcos'altro e nei pochi minuti in cui abbiamo parlato poco fa abbiamo già individuato uno dei prossimi progetti su cui lavorare insieme in questo 2023, che è un anno così importante per la Turchia, per il centenario della fondazione della Repubblica e per un secolo che si chiude e un secolo che si apre per una nuova finestra per la Turchia sul mondo.
Ve kesinlikle ve özellikle kendisine çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bir araya geldiğimiz her defasında bir sonraki adımı birlikte düşünüyoruz ve planlıyoruz. Az önce birkaç dakikalığına bir araya geldik ve bir sonraki birlikte yapabileceğimiz etkinliği düşündük ve planladık. 2023 yılı özellikle Türkiye için çok önemli bir yıl olacak. Türkiye Cumhuriyeti Kuruluşu'nun 100. yıl dönümü olarak bir yüzyılın kapanması ve yeni bir yüzyılın açılışı anlamına gelir.
Chiudo con ancora due riferimenti. Uno è che uno dei motivi di felicità di questa sera è che questa mostra in qualche modo porta anche un po' di Firenze ad Ankara. Firenze la considero un po' una mia città, è la città dove sono cresciuto culturalmente, professionalmente, la città dove vive ancora oggi la mia famiglia, dove ho tantissimi amici, e quindi mi ha fatto piacere stamattina parlare sia con il professor Rocca, ricordare, parlare della città di Firenze, della cultura che vive a Firenze, e ovviamente anche con il professor Fatih Mika che a Firenze insegna.
Ve konuşmamı bitirmek için iki noktaya da değinmek istiyorum. İki mutluluk sebebine daha değinmek istiyorum. Bir tanesi bu sergi sayesinde Ankara'ya biraz Floransa'nın bir kısmını Ankara'ya getirdik ve bu benim için bir mutlu kaynağıdır. Floransa bir şekilde benim de bir ikinci şehri gibi kültürel olarak, profesyonel olarak büyüdüğüm ve hala dostlarım, ailem Yaşadığı bir şehir ve Profesör Rocca ile bir araya gelip Floransa'yı birlikte anmak özellikle keyifli oldu ve Profesör Mikail'e de ki kendisi de Floransa'da aynı şeyi yapmak özellikle keyifli oldu.
Chiudo veramente questa volta con l'ultimo riferimento ed è un ringraziamento al curatore che ha portato qui opere di giovani che mi sembra che stiano parlando anche opere che parlano ai tanti giovani che vedo qui questa sera, e credo che questo sia un bellissimo auspicio, un bellissimo augurio per iniziare l'anno nuovo. Grazie a tutti.
Ve son bir noktaya değinerek kapatmak istiyorum. Özellikle bu serginin küratörünü teşekkür etmek istiyorum. Çünkü burada şu an karşımda gördüğüm birçok gençlere konuşmakta olan genç sanatçıların eserleri getirdik ve bu sanırım çok güzel bir dilek, çok güzel bir dilek kendisi. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Beyefendiler, değerli sanatçılarımız, herkese en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ben de hoş bulduk diyeceğim ama adettendir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi tabii konu İtalya olunca konuşacak çok şey var benim için. Çünkü bilmeyenler açısından söyleyeyim. Ben eskiden Beyoğlu Belediye Başkanıydım. 15 sene Beyoğlu Belediye Başkanlığı yaptım. Şimdi Beyoğlu demek çok kültürlü bir yer. Bütün Türkiye'nin toplandığı kültürel paydası ama bir o kadar da dünyanın kültürünün toplandığı bir yer. Ve en hatırı sayılır hisse de İtalya'da. Çünkü İtalya ile hikayesi çok fazla. Kafadan Galata Kulesi ve o çevrede yapılan yapılar. Belki bilinmiyordur ama şunu söyleyeyim. Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nin üstünde İtalyan işçilerin sendika binası var. Garibaldi binası. Belki bilmiyorsunuzdur. Bundan 100-150 yıl evvel, tam tarihini hatırlayamıyorum. Yanlış söylemeyeyim. Ama şunu biliyoruz ki İtalyan Birliği'nin kurucusu Garibaldi ile Mazzini İtalyan sendikasının başkanlarıydılar. Yani şuna işaret etmeye çalışıyorum. İstanbul bizim için çok kıymetli bir şehir. Türkiye'nin kültürünü anlatması açısından. Orada önemli merkezlerin başında Beyoğlu geliyor ve Galata Kulesi simgemiz. Ve İtalyan mimarlar, İtalyan çalışanlarla Beyoğlu'nun ve İstanbul'un inşasında beraber hareket etmişiz. Onlardan katkı almışız.
Ama bir yandan da Garibaldi gibi, Mazzini gibi İtalyan birliğini kuran, tabii o dönemde Venedik, Roma, değişik merkezler var. Onları bir araya getiren, birlik fikrini ortaya atan ve bunu da Osmanlı Devleti'nin ve Avrupa'nın farklı kültürlerini bir araya getiren kültüründen esinlenerek oraya taşıyan iki önemli şahsiyet var. Ve onlarla bizim ilişkimiz var. İşte Sayın Büyükelçimizle onu konuştuk. Gelecek sene 2023'te, yani bu sene içinde ne yapalım? Belki de en önemli anlamlı anma Garibaldi ve Mazzini'nin Türkiye serüveni olsa gerek diye düşünüyorum. Şimdi Galata Kulesi restorasyonu yapılırken ben batılı seyyahlardan çok fazla gazeteci var. Onlar İstanbul'u ziyaret ederken kendi ülkelerinde gazetelere tefrikalar yazmak üzere hazırlık yapıyorlar ve kitaplaştırıyorlar. Bunların içerisinde en etkilisi Amikis diye bir önemli yazar. İstanbul için çok güzel bir roman yazmış. Ve ben çok etkilendim. Bilmeyenler varsa onun kitabını temin edip okumalarını tavsiye ederim. Amikis İstanbul'a geldiğinde Sarayburnu'nda geminin sabahın ışıklarına nasıl beklediğini ve ışıklı kubbeleri şehrinden diye başladığı bir uzun tasviri vardı. Ve ben çok etkilenmiştim ve onu İstanbul'u anlatırken ona atıfta bulundum. Hakikaten semt semt İstanbul'u anlatmış. Ve İstanbul'u çok hayranlıkla anlattı diye taşlanmışlar. Yani dönüşte. Onun da hatırası önemli diye düşünüyorum. Belki onu da anmamız lazım. İşte bugün Fatih Hoca'nın liderliğinde 90 tane sanatçımız dünyanın 11 ülkesinden buraya toplanmış. Tıpkı İtalyan Birliği'nin toplanması gibi, tıpkı bizim Anadolu kültüründe medeniyetlerin toplandığı gibi. Aslında bizim böyle bir misyonumuz var. Yani toplanma, bütün kültürleri bir arada yaşatma gibi bir misyonumuz var. İtalya ile kardeşliğimiz, dostluğumuz geçmişteki hayata bakış tarzımızın bu olduğunu düşünüyorum. Onun için İtalyan milletiyle Türk milleti her zaman birbirini yakından anladı ve dostlukları da hep farklı oldu. Bugün Avrupa Birliği içerisinde İtalya'nın bize olan yakınlığı ve desteğini her zaman gördük. Tabii anlatacak çok şey var ama bu duygu ve düşüncelerle bugün Sayın Büyükelçimizin himayesinde, Fatih Hacı'nın organizasyonunda ve mekan sahibinin mekanı tahsis etmesiyle ve elbette sanatçılarımızın yaptığı eserlerle burada aramızda bulunmaktan duyduğum mutluluğu özellikle ifade etmek istiyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
12 sene oldu.